Ya sana birinin seni kaybettiğine pişman olmasının en hızlı yolunun mesaj atmakla, açıklama yapmakla ya da kendini kanıtlamakla hiç ilgisi olmadığını söylesem? Hatta ne kadar değerini göstermeye çalışırsan o kadar az hissederler. Çoğu insan işe yarayanın tam tersini yapar. Benimle kal çünkü şimdi anlatacaklarım tüm dengeyi anında tersine çevirir. Kimsenin söylemediği gerçek şu: İnsanlar hala ulaşabildikleri şeyi özlemez. Onların hikayelerini izliyorsan, hemen cevap veriyorsan, hüzünlü paylaşımlar yapıyorsan ya da yanlışlıkla eski fotoğraflarını beğeniyorsan hala oradasın. Ve varlık pişmanlığı öldürür. Beyin ancak bir şey gerçekten kaybolduğunda tepki verir. Her şey burada başlar ve rahatsız edici olmasının bir sebebi vardır. İlk adım gerçek kayboluştur. İlgi çekmek için değil, taktik olsun diye değil. Mesaj atmayı bırakırsın, aramayı bırakırsın, tepki vermeyi bırakırsın. Mesela telefonuna bakarsın, ismini görürsün, içinden yazmak gelir ama yapmazsın. Hikaye izlemek yok, ortak arkadaşlara sormak yok, tam sessizlik. Onların beyni senin kalacağını bekler. Kalmadığında kafa karışıklığı başlar. Neden işe yaradığını söyleyeyim. Sen hep oradayken sıradanlaştın. Arka plan gürültüsü gibi oldun. Ama yokluk sessiz değildir, çok seslidir. Bir anda şunu düşünmeye başlarlar. Neden hikayelerimi izlemiyor? Neden cevap vermedi? Onunla ilgili düşündüğüm şeyler yanlış mıydı? Merak şüpheye dönüşür, şüphe pişmanlığa. Ve bu sadece ilk katmandır. Çoğu insan her şeyi burada mahveder. Kişiden kaybolur ama herkese ondan bahsetmeye devam eder. Hüzünlü paylaşımlar, aynı hikayeyi tekrar tekrar anlatmak, arkadaşlara dökülmek. Laf mutlaka gider. Gittiğinde de karşı taraf şunu düşünür. Güzel, hala bana takılı. Güç gider. Sessizlik tam olmak zorundadır. Güçlü insanlar bunu farklı yapar. Ayrılığı soran olursa sadece şunu dersin. Şu ara başka şeylere odaklandım. Bu kadar. Sakin, kısa, duygusuz. Hikaye yok, sitem yok. O tek cümle atılabilecek en öfkeli mesajdan bile daha etkilidir. Çünkü senin onu konuşmadığını duyduklarında kafalarında bir şey kırılır. Sonra her şeyi değiştiren kısım gelir. Sessizce seviye atlamak. Etkilemek için değil, paylaşmak için değil, kendin için. Mesela spora başlarsın, düzenini toparlarsın, yeni bir şey inşa edersin. Sana gerçekten saygı duyan insanlarla yeniden bağ kurarsın. İhmal ettiğin şeyleri düzeltirsin. Duyuru yok, gösteri yok, sadece ilerleme. Ve insanlar bunu fark eder, sen hiçbir şey söylemesen bile.
İşte ters köşe burada. Seni onsuz daha iyi gördüklerinde mutlu olmazlar. Paniklerler. Üzüntü bekliyorlardı, bekleme bekliyorlardı, zayıflık bekliyorlardı. Onun yerine sakinlik görürler, güven görürler, gelişim görürler. Beyinleri geçmişi tekrar oynatmaya başlar. Hata mı yaptım? Neden şimdi daha mutlu? İşte pişmanlık o noktada kişisel hale gelir. Bir süre sonra kapıyı yoklarlar. Alakasız bir selam, gece gelen bir nasılsın, eski bir fotoğrafa atılan bir beğeni. Bunlar kırıntıdır. Hala erişimin var mı diye yapılan küçük testler. Çoğu insan burada düşer. Hızlı cevap verir, açıklama yapar, her şeyi yeniden açar ve büyü bozulur. Kırıntıların peşinden koşmazsın. Örnek cevap mı? İyiyim, umarım sen de iyisindir. Bu kadar. Soru yok, sıcaklık yok, soğukluk da yok. Nötr. Ya da hiç cevap vermezsin. İkisi de aynı mesajı verir. Artık erişimin yok. Ve o an kontrolü kaybettiklerini fark ederler. Eğer gerçekten seni kaybettiğine pişmanlarsa tembel mesajlar atmazlar. Emek verirler, açıklarlar, özür dilerler, tutarlılık gösterirler. Daha azı sadece hala bir seçenek olup olmadığını kontrol etmektir. Sen zıplamadığında hem saygıları hem pişmanlıkları katlanır. Kimsenin hazırlamadığı an şudur. Bazen geri gelirler. Ama o zamana kadar bir şey değişmiştir. Sen daha sakinsindir, daha net görürsün, daha güçlüsündür. Önceden fark etmediklerini fark edersin. Ve şunu anlarsın. Özledikleri sen artık yoksun. Bu intikam değildir, bu gelişimdir. Gerçek kazanç budur. Onları acı çektirmek değil, bir şey kanıtlamak değil. Geçmişten onay beklemeyen biri olmak, kendini seçmiş biri olmak. İnsanlar bu enerjiyi anında hisseder ve böyle birine erişim kaybetmek gerçekten acıtır. Bunu doğru yaparsan iki şeyden biri olur. Ya seni kaybettiklerine gerçekten pişman olurlar ve düzgünce geri dönmeye çalışırlar ya da tamamen kaybolurlar ve hayatın onsuz hafifler. İki sonuç da kazançtır. Çünkü amaç hiçbir zaman onlar değildi. Amaç sendin. O yüzden bugün başla. Tek bir adım. Sessizlik, kendine odaklanma, ileri hareket, zaman işini yapsın. Ve eğer bu seni dokunduysa bir sonraki videoyu kaçırma. Çünkü geri döndüklerinde tam olarak ne söyleneceğini ve ikinci bir şansı hak edip hak etmediklerini nasıl anlayacağını anlatacağım.